Beyler hepinize merhaba. Hoş geldiniz. Keyifler nasıl? İnşallah iyidir. 18. bölüme şöyle çıtır bir farklılık yapalım dedik ya. Şey yaptım, 70 level çara girdim. NP'miz de yok ama ölürsek artık gidip NP alacağım. Sıkıntı yok yani. Ya farklılık olsun dedim. Bir ağaçta kasayım dedim. 83 çarla da kasmak istemedim. Hani dedim güzel kağıt atsın yani, durduğumuza değsin. Çünkü durduğumuz zaman bir saat iki saat durmuyoruz. Bayağı duruyoruz yani. Bakalım, slotu kaptım şu an. Boştu burası. Çiftli slotta yanında başka bir arkadaş dönüyor şeyde, Treant'te. Ama böyle 3 slotta bizi kurtarır yani. Çöptür, kağıttır vesaire. Bakalım, durabildiğim kadar duracağım. Güzel. Belki buz falan da alırız bugün burada. Oyun saati 10.40. Güzel. Yani level düşük olunca hani çöpten yana fark oluyor mu? Sanmıyorum çöple ilgili bir fark olduğunu ama işte hani kağıttan artıya geçeriz burada. Birinci saati doldurduk. Şöyle üstümüzde 1700 nakit birikti. Çöpler biraz değersiz denk gelmiş ya, şansımıza daha iyi atabilirdi bence. Zaten şu üçünü satsam şu an 2M olur üstüm. Daha bunlar yeni düştü üstüme. Başka çöpümüz yok. Bu arada şu an 3 slot dönüyorum ama yani son yarım saat 40 dakikadır şöyle karşılıklı çift dönüyorum yani. Yapma be. Yani tek trend tek ancient dönüyorum şu an. Ona rağmen bence fena kağıt gelmemiş. Hatta buraya düşmüşken şunları da satalım bir. Yani aşağı yukarı şöyle bakınca bir 6M civarı bir para birikmiş bir saatte. Fena değil, bu levele boost drop'umuz da var. Boost da alabiliriz. Yani yine tovna düştüm ama biraz inatlaşacağım ya. Burada bir 70 levelde 4-5 saat durmak istiyorum uzun vadeli. Bakalım, yine slota yürüyelim. NP aldım ama NP gene bitecek muhtemelen üstümüzdeki. Yani NP'ye bir çözüm üretmem lazım. Dediğim gibi bugün full bu char'la oynayıp bu char'a biraz NP koyacağım. Yani ilk saat bu şekilde, bakalım ikinci saate başlıyoruz. Ya gönül isterdi ki 70 level char'la ağaçta bayağı bir farmlayalım. Hani 83 ile arasındaki farkı gösterelim ama çok darlandık ya, orada inanılmaz polemik dönüyor yani. Diğer slotlarda olmadığından fazla orada bir darlanma var. Orada Kasan Karus bir arkadaş var. O sürekli humanlarla çatışıyor orada.
17 atak SC, 12 def SC ile çıktık oradan. 2.5 M'den nakit yapmıştık. Onu da bu çarın üstüne aldım. Valla boş slot da bulamadım. Ne yapayım? Troll Warrior'a geldim. Bakalım bugüne nasipmiş herhalde. Burayı bir dönelim ya. Hani atağımız düşük. Aslında yüksek AP ile dönmek istiyordum buraya ama şu an slot bulamadım. Acil farm da yapmam lazım. Bakalım oyun saati kaç? 12.59. Burada takılalım ya. Belki şansımız yaver gider. Biraz şans slotu burası ama. Yani bu şekilde tekli takılırız burada, ne yapalım. Ya yeri geliyor burası da 1 saat 1,5 saat hiç VB falan da atmıyor da ne bileyim bugün de sanki şansım üstünde gibi hissediyorum ya. Oyun saati kaç dedik? Oyun saati tam 1. Bakalım drop durumuna göre buradayız ya şu an. Aslında 70 levelde bir arkadaş Kardinal slotunun da daha farklı drop attığını söylemiş ama orada da Cosper'lar vardı. Orayı da dönemedim. Bakalım bugün nasibimiz, ekmeğimiz burada herhalde. Buraya takılalım ya. Videoya devam etmeden önce şöyle bir araya gireyim dedim. Oyun içinde ve YouTube yorumlarda teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar oluyor. Desteğinizi hissediyorum yani gerçekten. Özellikle oyun içinde de çok fazla selam gönderen arkadaş oluyor. Tabii koyabildiğim kadar videoya koymaya çalışıyorum. İzlenmelerimiz şu aşama için fena değil. Bence güzel. Ama eğer videolara abone olup like atabilirseniz benim için çok çok daha güzel olur. Sizin gibi güzel insanların desteği benim için her zaman önemli. Yüklediğim videolarda genellikle istatistik olarak %90'ın üstü abone olmayan kullanıcılar tarafından izleniyor. Yani dediğim gibi ufaktan eğer tabii hoşunuza gidiyorsa abone olup like atabilirseniz benim için iyi olur. Öyle araya bir ekleme yapmak istedim bunu. Şimdi videoya tekrardan devam edebiliriz. İlk saati bitirdik. Yani şaşırmadım, hiç VB alamadık. 6 tane glaive var ama glaive bu serverda aha derken bir tane VB geldi. <laughs> Tamam, bir saatte bir VB olmuş oldu.
6 tane de glaive var. Yani glaive bu serverda para yapan bir dalga değil ama yani şöyle düşünebilirsiniz. Eğer bu videoyu izleyip başka serverda oynuyorsanız mesela Zero'da eminim ki artı 9 glaive takan bir dünya adam vardır. Hani bunların artı 7'leri artı 8'leri falan para yapıyor ama destanda kimse yüzüne bakmaz. Yani ne olmuş olur? Bunlar bizim harcadığımız potları çıkarmış olur. 6 tane glaive. Tanesi 250k falan aşağı yukarı. O şekilde yani tam kayda girdim. Bak bir tane VB geldi. İyi oldu, en azından boş geçmedi deriz ilk saati. Hemen sesim değişti, gördün mü VB gelince? Çok tadım kaçıktı çünkü bir saat boş geçmesine. Ağlayınca bazen harbi işe yarıyor bu oyun, ağlanmayı seviyor yani. Neyse, ikinci saatimize başladık. İkinci saatte devirdik. Şöyle oyun saatini göstereyim, gene tam oldu. İkinci saatte bu sefer çok az glaive attı. Gene bir tane VB aldık şükür. Bir tane de kırdırmalık shell var. Yani bugün burası ya bizi rezil edecek ya vezir edecek ya. Yani saat başı bir VB kötü bence abi. Zaten ya ben hani çok gider hesaplamıyorum ama şöyle niye hesaplamıyorum? Şimdi sen gelirsin burayı 3K AP'li çarla dönersin, bir şey harcamazsın ama benim çar harcıyor yani benim amacım drop'u göstermek. Ama gene saatte bir tane VB ya az yani. VB 4M bir şey değil. Ama bakalım artık girmiş bulunduk. Hani belki bazen şımardığı anlar oluyor. Umarım onlardan birine denk geliriz yani. Şöyle saatte 3 tane 2 tane. Ya istediğim şeye bak, saatte 2 tane VB gene çok bir şey değil yani. Neyse bakalım, elimizdeymişken 3. saate atalım ya. 3. saati de bitirdik. Yani normalde kafamda 5 saat vardı ama ya bence verdiğimiz emeğe değmedi yani. 10 tane glaive var, 2 tane VB, 3 tane kırdırmalık shell var. Yani şimdi destanda glaive'ler para yapmıyor. Yani artı 7'si falan. Ha mesela ama Zero'da falan ya da ne bileyim yeni serverlarda oynuyor olsan ne bileyim buradan en kötü 2 tane artı 7 çıkartırsın mesela. Tabii o zaman işin rengi değişir. Ya belki hiç çıkmaya da bilir. O ayrı konu da hani varmak istediğim nokta bunları en azından upgrade deneyebilirsin. Mesela burada 5-6 saat durduğun zaman üstüne gelecek 10-15 tane glaive'den artı 7 çıkartıp farmı katlayabilirsin. Ya bizim şanssızlık ne oldu? 3. saati boş geçti. Zaten çarın AP'si düşük olduğu için dönerken zorlanıyoruz. Ya o yüzden devam etmek istemedim.
En azından burada gelen 10 tane glaive üstüme biriken nakit. Ya mavi pot çok harcamadık ama harcadığım kırmızı potları falan yerine koydu. Ne olmuş oldu? Şu 2 VB cebe kaldı gibi oldu. 3 saatte 2 VB iyi mi kötü mü? Yani kararı artık size kalmış. Ben çekmiş oldum. Göstermiş oldum dropları. Oynadığınız server'a göre tabi değişkenlik gösterir. Bizim kastığımız bu. Bize bunu attı yani. Daha iyi olabilir miydi? 3 saatte 5 tane de atabilirdi ama yapmadı, ne yapalım? Gidelim başka bir slot bakalım ya kendimize. Beyler SV bende, durma. Parti var ya zehir gibi duruyor ya. Ama hepiniz SC mi bastınız kanka? Niye atamıyorum? Mantıklar da var. Arkadaşı atalım. Ya bu parti bu JR'yi kazanır. Bak şimdi. Eğri oturup doğru konuşalım. Bu parti bu JR'yi kazanır. Ama benim derdim çok başka. Benim derdim o gold barla. Vallahi artık istiyorum ya. Çocukluğumdan beri oynuyorum be aga. Bir kere bana at ya şu GB'yi. At yani, ölmezsin. Ya partimizin eline sağlık. Rakibin de eline sağlık. Karşıda güzel bir DB vardı. Düşüremedik. Adam düzgün oynadı. Ya aslında ne bileyim çok şey gibi yani, güçler böyle kafa kafaya gibiydi iki partinin ama işte DB fark yarattı. Kazandılar. Yapacak bir şey yok. DB'miz olsa falan filan. Kanka bence de DB farkından verdik. Neyse sağlık olsun ya. Bugün oyun oynayasım geldi. Oynayamadık. Orada farm denedik. Burada farm denedik falan olmadı. Bakalım başka gün gireriz. Başka gün daha keyifli keyifli oynarız. Ne yapmışız bugün? Bir bilek daha üstümüze gelecek. Yani 20-25 M falan var yok yani çarın üstünde ama sıkıntı değil yani, yapacak bir şey yok bakalım. Buna şükür diyeceğiz. Sağ olsunlar yine bizi Bifrost'a çağırdılar ama biraz yoğun PK döndüğü için farm atamadık. Ya bunlar üstümüzde kaldı. Pay falan olmadı yani. Böyle şunları şuraya kaldıralım gene de. Yani farm olmadı diye gene çıkmadım. Yalandan da olsa yani şu şekilde yani köprü tutma tribine girmedik demeyiz yani. Bakalım geliyorlar. Vuruyoruz geri gidiyorlar falan. Irka destek diyelim yani, sıkıntı yok. <laughs> Arkadaş çıktılar yazmış ama bakalım bir. Gerçi kasanlar da vardır da ayrıyeten köprünün diğer tarafında. Neyse bu şekilde yani ya. 4 tane slot taşımız var. 4 tane de Pride taşı var. Ya illa öyle hani yüzlerce M kasacağız diye bir şey yok. Keyifli keyifli oynuyoruz yani. Gene yalandan da olsa gittik bir 15-20 dakika yarım saat orada slot döndük falan filan. Ne bileyim buraya geldik, köprü tutma tribine girdik. Galiba bize ayrılan sürenin de sonuna geldik. Çıkmış karşı ırk zaten. Ne yapalım, çıkalım biz de ya. Uyumadan dedim çarı oturtturayım. Lan sonra dedim çar boş boş oturacağına niye dedim üstümüze gelenleri satmıyor ki. Bu ara ırgat gibi kullanıyorum Ryzel'i. Gündüz farm yaptırıyorum. Gece pazara bırakıyorum. FT'ye koştur, JR'ye koştur. Oradan çık, trole koştur. Vallahi ırgat gibi kullanıyoruz Ryzel'i ama kusura bakmasın yani. Ona da bir ara kıyak yapacağız. Eline silah alacağız inşallah. Az kaldı. Çok değil. Biraz daha kasalım. Silahı aradan çıkaracağız. Ryzel kalk oğlum, mesaiye gidiyorsun. Ne satılmış? Pazarı bozdum. Şöyle gösterebilir miyiz acaba? Çok exp kastı için gösteremeyeceğim herhalde de. Şeyler satılmış şöyle. Slot taşları satılmış sadece. VB'ler, kağıtlar falan duruyor. Vallahi sağa dön sola dön uyuyamadım. Şimdi bir CZ'ye çıkacağım. Bakalım daha sabah JR'sine bile var yani, öyle söyleyeyim. Bir gidelim D1'e girelim. CZ'ye bakalım. Bu saatte slot var mıdır? Bu saatte de yoksa zaten vallahi lanet olsun yani. Ya bak geleli ne kadar oldu? Gene nereden baksan oha 20 dakikayı geçmiş. Yani 7 tane TS var. Ne bileyim şimdi bak eleştirecektim de az mı çok mu bilemedim de bak saatin farkında değilim aslında, bakmamışım. Ayaküstü 17 TS kastık. Bunları da tık buraya kaldıralım.
Yani sabah JR'leri hep söylüyorum. Bizi seviyor abi. Ama yani Ryzel'e de sözüm olsun. Bak şu an alsın GB'yi. Mesaisi direkt bitecek. Direkt alt F4. Ha başka harbiden al bu gold barı, bugün evine erken git olacak yani. Ne zaman denk gelir? Denk gelir mi bilmiyorum ama yani sözüm olsun yani. Bölüm direkt orada bitecek. Gold bar üstüme düştüğü an video biter. Aynen bu şekil. Geçen kaybettiğimiz partinin bir farklı versiyonu, gene roller aşağı yukarı birbirine benziyor yani. Ya mütevazi partiler yok mu ya reis? Tüm partinin eline sağlık valla. Girdik, kestik, çıktık. 10 numara 5 yıldız. Sorunsuz. Sabah JR'leri bayılıyor bize ya. Vallahi bayılıyor. Vallahi Goblin boş gibi, tam diyecektim ki Goblin boşsa oturacağım bir iki saat buz kasacağım. Yoksa hiç şu an TS kasacak modumda değilim. Goblin de boşmuş. Ha biri var sanki.
First kill.
Vallahi ne yapayım. Vallahi ağzım yüzüm gene slotta 2 saat durdum. 2 saate birkaç dakika kaldı yani. İlk saat 3 tane bu sattı. İkinci saat bir tane bu sattı. Yani ikinci saat, sırf ikinci saat bir tane attığı için şu an biraz daha duracağım burada. Çünkü ya biliyorum biraz daha böyle bir 10-15 dakika içinde bir iki tane daha atacak hissediyorum yani onu. Onu da başkasına kaptırmayacağım. Ben alacağım, öyle gideceğim. 6 buz yapar salarız ya. Ya da bilmiyorum şimdi. Belki dururum da ama şu an CZ'de yayla gibi yani, gelen yok giden yok. Tertemiz şu an. Zaten bu slot yormuyor da tatlı tatlı kesiyoruz. Ya slotu kumanlara kaptırdık. Zaten biri gelsin de elimden alsın gideyim çıkayım diye bakıyordum oyundan. Yani 2 saat 40 dakika 5 buz 7 M nakit. Burada son 2 tane çöp varmış. Şunları da bir satayım. Ya ilk saat 3 attı. İkinci saat 1. Üçüncü saatinde koskoca 42 dakikasında bir tane attı ya. Bence 7 falan yapabilirdi ya. Da neyse, Allah bereket versin. Şunları da kaldıralım şuraya.
Çarı pazara koysak mı acaba? Ya da hadi Raizel'de dinlensin ya. Moradon'da otur güzel kardeşim. Çar burada takılsın ya kendi kendine. Yani aga ikili slotu dönüyorsun zaten, tekli slotu yani niye bu kadar açgözlülük yapıyorsunuz ki? Zaten ikiliyi dönüyorsun orada. Ya üçüncüyü niye istiyorsun ki? Ya burada durup zengin olacağımızdan da değil de. Al tamam kanka senin olsun, 3 slot birden dön gözünü seveyim. Al al hepsi senin olsun. Al. Abartmayın bazı şeyleri ya. Burada ikili slotunu dönüyorsun zaten. Senin orada tekliye gelip kesmeyle ne işin var? Ya slot bulamayınca bari dedim şu 50x'i hiç yapmadık. Oyuna başladığımızdan beri bir 50x yapayım dedim de ağam bizi beğenmiyorlar. Enyon boğumuz var diye elimizde. Kimse partiye almıyor. Öyle BDV'ye kadar yalandan böyle partilerin arkasından işte ok atıyorum canım sıkılmasın diye öyle girdim. Hani belki dedim farm yaparım falan diye ama slot bulamayınca dedim işte 50x'i yapayım. Ama parti bulamadık. Bakalım belki biri alır ya partiye. Çok güzel bir parti vurduk vallahi, adamlar vurduklarını yarıyor ya. Baksana 35 oldu kill. 15 tane daha inşallah hani parti dağılmadan ya da onların görevi bitmeden benimki de araya sıkışır ya. Şu Draki Box'ı alsak tatlı olacak şu an. Kutumuzu aldık. Lirikal Gardiyan arkadaşa tekrardan teşekkürler. PK'dan çok bir şey göstermek istemedim çünkü hani adamlar klanca PK atıyor. Hani toplama bir parti değil. Geneli aynı klandan partinin. Ne bileyim gözükmek ister, gözükmek istemez. O an ciddi oynuyordur, polemikli olduğu biri vardır falan ama biz kutumuzu aldık tekrardan sağ olsunlar. Bakalım şimdi birazdan BDV var. BDV gireriz. Zaten akşam saatleri oyunda farm yapılmıyor. BDV, FT arkasına bir JR yaparız. Günlük quest de yapmadım bugün. Günlük quest'i de yaparız. Sonra bölümü kapatırız artık ya. FT'ye tıkladık bakalım. Gene güzel tıkladım gibime geldi ama sanki içerideyiz ya. Hızlı tıkladım gibi hissettim. Ama bu sefer hiç atak falan vermeyeceğim. Zaten ne yaparsam yapayım hep yeşil oluyor. Bırakacağım takılsın çar. Böyle sek açalım gene de.
Buradan da JR'ye geçeriz artık. Neyse, yeşil kutuyu garanti cebimize koyduk. Arkadaşlar, abiler, kardeşler, 18. bölümün de sonuna geldik. Ben bu şekil kastığımız her şeyi gene bütün hasılatı tek tek buraya hesapladım. Hala bir Excel tablomuz yok. Yapacağız. Ya belki daha farklı bir şey de ayarlayabiliriz, bilmiyorum. Ama şimdilik gene bu şekilde yazıyorum yani. VB'lerden 9M, Drakibox'tan 6750. Bence zaten bu bölüm biraz kastıklarımız az geldi gözüme. Onun sebebi de event gelirlerimiz biraz düşük kalmış. 11.680 kasmışız eventten. TS'lerimiz 3740 yapmış. Ağaç atak ve ağaç def SC'den 5600. Upgrade scroll'lar 11.750M. 4 tane Pride taşımız var. 4.4M de buradan geliyor. 4 tane slot taşımız vardı ama onu geçen pazar kurduğumuzda satılmıştı onlar. Totalde 24.5M nakitle birlikte 77.4M kasmışız. Ya gene kötü değil. Bir GB üstüne çıktığımız da oluyor ama aşağı yukarı ben hiç böyle 70-80M aşağısına düştüğümüzü hatırlamıyorum. Gene ortalama kasmışız yani. Bence Ciro'yu, daha doğrusu kastığımızı aşağıya çeken bence 3 saat Troll Warrior farmı oldu. Ya bize 2 tane ya da iki tane VB fazla atsa neredeyse 90M kasmış olacakmışız. Ama sıkıntı yok, sağlık olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Gene ara ara hatırlatıyorum. Abone olup like atmanız benim için önemli. Desteğiniz, yorumlarınız, bazen oyun içinde yazdıklarınız falan gayet motive edici oluyor. Güzel tavsiyeler geliyor. Güzel slot tavsiyeleri, item tavsiyeleri geliyor. Oyun içinde selam veren, güzel şeyler yazan insanlar oluyor. Hepinize buradan teşekkür ederim. Beni gerçekten motive ediyor yani. Bakalım 19. bölümde görüşürüz. Tempoyu 19. bölümde böyle bir tık daha arttırırsak herhalde artık 19. bölümde kapatabilir miyiz bilmiyorum ama 20. bölümde harbiden artık silahımızı almış olacağız yani. Kendinize iyi bakın. 19. bölümde görüşmek üzere.